Aslı. Derin Selçuk'u evden bahsetmiş. Ne? Of derin ya. Sorun oldu mu bari? Kızma. O nereden bilsin kim kimden ne saklıyor? Yarım saattir bu konuyla ilgili laf yememiştim. Biz babanlardan isteyerek mi saklıyoruz? İş çevirmek için mi? Oğum ve işte insan fırsatını bulamıyor. Ne yapalım? Laf falan yemedin Aslı. Şu yüzden söylüyorum. Sır saklanabilen bir şey değil. İlla çıkacak bir yer buluyor. Sen söylemesen seni de duyanı da yaralayarak çıkıyor. Vaktini beklemek diye bir şey yok. Neyse, gecelerini bozmayalım şimdi. Ben yarın konuşurum artık. Ablam mı? Evet. Ararım yarın sonra. Müsait olunca arayacağım. Geç de olsa ara. Sesini duymadan uyumam aklım sende. Seher, bir de ben konuşayım Aslıyla. Ben yine ihtimal vermiyorum ama. Başka ne duymak istiyorsun? Sana dedim daha çocuk o. Art niyeti olmasa bile o kadının gözü gibi bizim evimizde. Bana da olgun gibi gelmişti ama değilmiş. O olgunlaşıncaya kadar belki çok kırılacağım. Çok üzgünüm Seher. Bu hiç hesaba kattığım bir şey değildi. En kısa da telafi edeceğim. E ne yapacağız peki? Gizli saklı mı çıkacağız evimizden? Ya da gittiğimiz bir yerde hep o kadınla mı karşılaşacağız? Ben onunla konuşacağım. Sakın. Sakın Ziya. Bir gram hakkım varsa eğer... ...hiçbir şekilde, hiçbir yolla muhatap olmayacaksın o kadınla. Bana yaşattığı onca şeyden sonra onu insan yerine koyup konuşursan... ...bunun altından kalkamam ben. Merak etme bir daha sesimi bile duyamayacak. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Herkes yattı. Ben de yatacaktım da camları kapatayım dedim kedime de gelmesin diye. Nasıl geçti? İyi geçti inşallah. Unutamayacağımız bir akşam yaşadık. İyi geceler. İyi geceler. Hadi iyi geçiler Ya kaç kere dedim sana beni uzak tutma diye. Ne oluyor konuşmuşsunuz annemle. Sen söyledin değil mi? Ya ben yemin ederim sadece psikolojisini hazırlamak istemiştim. Ama bir şekilde sıkıştırdı üzerime geldi. Anladı yani. Ne konuştunuz? Ne dediği belli. Yarın gelip alacak beni. Sen emin misin peki? Değilim. Ama şu an bunu kaldıramayacağımdan eminim. Tamam. Yarın ben de geleceğim Aslı. Senin yanında olacağım. Tamam mı? Yok abla gelme sen. Aslı bak senin durumun benden kötü. Evet bebeğin olacak ama kafan çok karışık. O yüzden ne olur beni düşünmeyi bırak artık olur mu? Ben senin yanında olacağım. Bana konum at. Tamam. Aslı. Hayatım ne zaman uyandın sen? Şimdi. Yatakta göremeyince merak ettim. Gözlerin niye doldu oğlum? Uykusuzluktan yoruldum. Kimle konuşuyordun? Ablamla. Aşkım hadi gel yatalım mı? Uykunu kaçıracaksın sen de. Gel.